Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla Gümüşhane'de devam ediyor. Evet, Gümüşhane'de uzun yıllardır devam eden farklı sektördeki farklı bir firmamızın, daha doğrusu kooperatifimizin konuğu oluyoruz hep birlikte. Gümüşvadi Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifindeyiz. Yanımızda da yönetim kurulu üyemiz Sayın Erdal Er Yılmaz ve kurumsal iletişim yetkilimiz Sayın Serkan Saran bulunmakta. Merhaba efendim.
Evet. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Evet, öncelikle tabii ki yönetim kurulu üyemize de çok teşekkür ediyoruz. Böylesine ciddi bir şekilde kooperatifimizin hizmetlerine devam ettirdiği için. Ama tabii ki kurumsal iletişim kısmında siz olduğunuzdan dolayı şu an itibariyle bilgileri sizden almaya çalışacağız. Ve hemen Gümüşvadi'yi tanımak, tanımayanları da tanıştırmak istiyoruz sayenizde. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Kooperatifimiz iki bin beş yılında yedi üyeyle kuruldu. Şu an iki bin on üç yılında kooperatifimizin üye sayısı elli iki olarak sınırlandırılmıştır.
Evet, gerçekten de çok ciddi bir artış kaydetmişsiniz. Öyleyse amacına yönelik bir şekilde hizmetlerinize devam etmektesiniz. Evet, elli iki üye demek ki elli iki araç ediyor, doğru mudur?
Evet, evet doğrudur. elli iki üye, elli iki araç.
Şimdi, evet, şimdi araçlarımızdan biraz bahsedelim. Sonrasında vermiş olduğunuz hizmetlerinizden tabii ki.
Araçlarımız iki bin on iki ve iki bin on üç modeldir şu an. Mercedes Sprinter araçlarımız on dört artı bir kapasiteli yolcu taşımacılığı yapmakta. Bu kadar yani.
Evet, peki yolcularımızı nereden nereye taşıyoruz?
Gümüşhane'den Trabzon term-, Gümüşhane terminalinden Trabzon terminaline, Trabzon terminalinden Gümüşhane terminaline. Başka güzergahımız buralar olduğu için başka güzergahlara çalışmamız yasak.
Evet, belirlenmiş olan güzergahın dışına çıkmıyoruz diyorsunuz.
Çıkmıyoruz, evet.
Evet, hem kooperatifimizin hem de e, kriterlerin belli ve gerekli olan kısımları zaten tarafınızdan uygulanmakta. Evet, şu an itibariyle elli iki üye ile ve elli iki araçla devam etmiş olduğunuz hizmetiniz amacına ulaştı mı?
İnşallah ulaşmıştır. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yolcuyu memnun etmeye çalışıyoruz. E, sabahın saat beşinden akşamın saat dokuzuna kadarına yazıhanemizde hizmet veriyoruz.
Evet. Saatleri de böylece buradan aktarmış oldunuz. Peki araçlarımız ne kadarlık bir periyotta, ne kadarlık bir süreyle Trabzon'a, Trabzon'dan da Gümüşhane'ye gelip gitmekteler?
Şimdi Trabzon'dan Gümüşhane'ye sabah saat altıda başlıyoruz. yedi, sekiz, ondan sonra yarım saatte bir, on beş dakikada bir yolcunun yoğunluğuna göre değişiyor.
Akşam dokuza kadar, Trabzon'dan Gümüşhane'ye akşam on bire kadar. Ama Gümüşhane'den Trabzon'a akşam dokuza kadar servis yapıyoruz. Sabah altıda başlıyoruz. Akşam dokuza kadar her yarım saatte bir mutlaka aracımız bulunuyor.
Evet, gerçekten de ciddi bir hizmet diyoruz. Peki e, taşımacılığını yapmış olduğunuz kesim daha çok e, hangi sektörlerde ya da çalışan kesim mi, öğrenci mi?
Şimdi bu değişiyor. Yazın e, gurbetçi kısım geliyor. Öğrenci olmuyor. Gurbetçi kısmı taşıyoruz. E, diğer memur kesimi taşıyoruz. Fiyatlarımız ucuz olduğu için e, halkla gidiyor. Yani kimse burada eskiden e, bir tane firma vardı, pahalıydı, gidemiyordu kimse. Şimdi biz mesela on üç, on üç milyon lira bizim fiyatlarımız uygun. yüz kilometre yol uygun. Herkes gidip gelme imkanına sahip. Mesela adam çay içmeye Trabzon'a gidip geliyor.
Evet, gerçekten de son derece uygun fiyatlarla bu hizmeti gerçekleştirmektesiniz. Peki e, kooperatifinizde uygulanan bir takım kriterler vardır.
Evet, doğrudur.
Biraz da bunlardan bahsedelim mi lütfen?
Evet. Şimdi kooperatifimiz e, şehirler arası e, Ulaştırma Bölge Müdürlüğü'nün vermiş olduğu şehirler arası yolcu tarifesi var. Onlarla çalışıyoruz. Bir de ulaştırmanın vermiş olduğu bize bir yol güzergahı var. Bu da Trabzon Gümüşhane, bir de ara durağımız var Torul. Torul uğruyoruz. Oradan Trabzon'a gidiyoruz. Trabzon'da da gelirken aynen Torul uğrayıp Gümüşhane'ye geliyoruz ama başka şeylere, illere servisimiz yok. Başka illere servisimiz yok. Güzergah dışı çalışmak bizde yasak.
Evet.
Bunun cezası var. Zaten Ulaştırma Bölge Müdürlüğü'nün vermiş olduğu bir ceza var. Ceza, çıkanlar zaten ceza yediği için biz araçlarımızı çıkartmıyoruz. Sadece ne güzergah çalıştırıyoruz.
Evet ve aynı zamanda yanılmıyorsam her üyenin de bir aracı olma zorunluluğu.
Her üyenin bir aracı var. Evet. Her üye bir araç, bir bu elli iki üye arasında her üyenin bir hakkı var. Yani elli iki tane ayrı ayrı üyemiz var.
Evet.
İki üye olma hakkı yok yani.
Evet. Peki araç sayısını e, arttırma ya da kapasiteyi arttırma adına yeni üyelikler kabul ediyor musunuz?
Şu an etmiyoruz onu. Zaten yeterli kapasiteye ulaştık. elli iki üyede biz dondurduk şu an e, firmamızın, kooperatifimizin üye sayısını. Ama zaman ne gösterir? Talep ne olur? Talep olursa biz hazırız, buradayız. Araç almaktan da, üye yapmaktan da itina etmeyiz yani.
Evet. Atladığımız çok önemli bir nokta oldu ki bunun e, bu konunun en önemli noktası sanıyorum. Ben can damarı sanıyorum.
Buyurun.
Bir gün içerisinde kaç kişiyi taşımaktasınız?
Bu değişiyor. Günlük sayımız değişiyor ama ortalama sayımız aylık otuz yedi otuz sekiz bin yapıyoruz. otuz yedi otuz sekiz. Bu da tahmini aylık günde e, gidiş dört yüz, geliş altı yüz. Geliş daha fazla oluyor devamlı. Trabzon'dan Gümüşhane'ye gelişlerimiz daha fazla. Gidiş dört yüz, geliş altı yüz, tahmini bin kişi falan taşıyoruz.
Evet, oldukça ciddi bir rakam. Böylece bir gün içerisinde bin kişinin hem can güvenliğini üstlenmiş oluyorsunuz hem de taşıma konusundaki.
Allah'a şükürler olsun. sekiz yıldır çalışıyoruz. Hiçbir kazamız, belamız şimdiye kadar doğmadı. Araçlarımızın hepsinde kasko, trafik sigortası, bütün yükümlülüklerimizi yerine getiriyoruz biz şu an.
Evet, biz de vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve son olarak gelecekteki hedefleriniz nelerdir diyoruz.
Hedeflerimizi biz hiçbir zaman e, çıta koymuyoruz. Bütün yeniliklere açığız. Yolcumuzun isteği neyse bizim geleceğimiz de odur diyoruz. Onu o açıdan düşündüğümüz için de biz bu devrelere geldik. Bundan sonra da devam edeceğiz.
Tekrar teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz
Ben teşekkür ettim. Teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Gümüşhane'den seslendik sizlere. Gümüşvadi Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'nden. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.